Var ya burayı yaptım artık ya. Ahmet'i öldüreceğim ya. Bütün kızları geçen benim paramla almış he. Hiç sevmiyorum şu Ahmet'i. Bir sürü not, bir sürü. Aha, Ahmetler geliyor. Gel bakalım Ahmet.
Geliyoruz. Beni mi öldüreceksin?
Evet gel bakalım Ahmet. Ahmet 1, Ahmet 2. Aa, aa, Mahmut Ahmet, Mahmut Ahmet.
Lan! Ölüyorum.
Birazcık da size ben şöyle elektrik şok vereyim. Götünüz yarılsın orada.
Lan götümden bok çıkıyor.
Geçenler benim paramla bir sürü şey almışsın. Doğru mu Ahmet? Kızlara almışsın, ruj falan almışsın.
Doğru. Doğru.
Geçenler geldiğim yine yanıma Öznur'la birlikte. Dedi ki bana Ahmet çok yakışıklı, bize bir sürü şey alıyor dedi. Doğru mu lan?
Doğru.
Gel lan. Bir sürü noob Ahmet. Şimdi kendime böyle bir yer yaptım. Bütün Ahmetleri burada keseceğim.
Abi ne yapıyorsun?
Ahmetleri istemiyorum amına. Al. Al Ahmet. Ahmetleri artık sinir oldum. Deliler Hastanesi'ne gideceğim. Ahmet. Ahmet.
Efendim abi.
Bak bu ne biliyor musun?
Ne?
Bu.
Abi beni niye öldürüyorsun ben? Abi beni öldürme.
Al bakayım ha.
Abi.
Efendim.
Senin paranı bir daha kullanmayacağım, özür dilerim.
Abi mi dedin sen bana?
Evet.
Gelsene sen bana.
Adamsın vallahi adamsın bak adamsın.
Adam mı? Sen artık böyle bir yer yaptın. Burada zıplayarak öleceksin. Ah! Beni de soktun. Burada böyle zıpla zıpla geber. Pislik.
Abi zıplayınca ne oluyor?
Bak bu oluyor. Geberiyorsun oğlum. Bir sürü Ahmet'i. Ahmetleri full yaptım şimdi. Gelsin bakalım Ahmetler. Hatta ben şuradan kendime bir şey de alayım da. Koş koş koş. Ahmet.
Efendim abi.
Gel bak. Seni donduruyorum.
Niye?
İşte. Canım istedi çünkü.
Vallahi malsın, yemin ederim mal bu çocuk.
Kime dedin sen onu?
Mehmet var ya.
Mehmet burada mı lan? Mahmut o.
Abi.
Abi. Abi. Abi. Abi. Abi beni mi duymuyorsun? Mal mısın ne diyorum?
Mahmutlar.
Efendim.
Ahmetler.
Efendim.
Sizi var ya ben. Ha. Şimdi Mahmutları yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Mahmutlar gelse ah! Ahmet sıkıştırdı. Ahmetler artık öldü. Şimdi Mahmutlar gelecek. Mahmutlar gelsin.
Abi. Mahmut.
Hah, şimdi gel bakalım Ahmet. Evet. Buraya şimdi Mahmutları koydum. Evet, Mahmutlar.
Mahmut.
Mahmutların böyle rengi siyahtır yani. Çok da şey yapmayın. Gel bakayım Mahmut. Sen orada geber. Geberi kalmayacağız yavşak.
Abi sen kimse küfür ediyorsun?
Sana lan sana Mahmut. Artık sinirim çok bozgun oğlum.
Ya bari iyi biraz ses de zıplaya zıplaya öyle.
Hayır. Ben seni burada bombaları düşeceksin şu kırmızı yerde.
Sen beni bombaları düşüyorsun.
Şöyle seni şöyle itelim. Birazcık daha Ahmet, Mahmut da koyalım. Şöyle şöyle it it it. Siz ölmediniz mi? He, ölmüşsünüz. Gel bakayım Mahmut. Geber orada. Heh. Ne güzel patlıyorsunuz lan. Çok güzel bir şey yaptım sizin için. Mahmut.
Efendim abi.
Nereden konuşuyorsun oğlum?
Abi ruhum konuşuyor abi benim.
Abi. Abi. Ben öldüm zaten oğlum. Siz kimsiniz oğlum? Oğlum siz kimsiniz? Yavşak köpek.
Biz de diğerlerini öğretiyoruz.
Mahmut.
Abi sen bana burada nasıl bir şey yaparak öldüreceksin.
Bak şimdi böyle dondun ya.
Ha.
Gel buraya. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Emrecan'la birlikte Ahmet'le Mahmutları öldürme oynadık. Noob'ları böyle dondurduk, öldürdük.
Evet. Aynen arkadaşlar. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Evet arkadaşlar. Son bir Ahmet'le Mahmut'u ben öldüreyim.
Ah yapma.
Gel gel gel. Götünü kanasını şöyle. Gelmediniz mi? Sıra sıra öldüreceğim ben.
Ay. Ahmetler çok mutlu oldu.
Evet evet. Öyledir. Vay vay.
Ay.